Gotta catch 'em all.
Herkese merhaba. Kuzey Yıldızı İlk Aşk dizisinin otuz dokuzuncu bölümüne ait ikinci fragman yayınlandı. Gelin birlikte bakalım. Birinci fragmanda ortaya çıkan adamın Yıldız'ın amcası olduğunu öğreneceğiz. Ve Yıldız'la Kuzey'in söz yüzüklerini bu amcası kesecek. Yıldız ve diğer kadınlar gelin hamamı yapacaklar. Hamamda bir güzel kurtlarını dökecekler ve çok eğlenecekler. Yıldız Bahar'la ortak olacak. Bunun üstüne söz kutlamalarını restoranda yapacaklar. Sefer burada piyanist olacak ve şarkılar söyleyecek. Akşam olduğunda ise çok güzel bir sürpriz olacak ve Resul Dindar gelecek. Yıldız'la Resul Dindar çok güzel düetler yapacaklar. Yıldız, Kuzey'in gözlerine bakarak romantik şarkılar söyleyecek. Romantik dakikalar yaşanacak. Kuzey Yıldızı İlk Aşk dizisi on dört Kasım saat yirmide Show T V'de. İyi seyirler.
Gotta catch 'em all.